Romalı elitin bir diğer ilginç alışkanlığı, gladyatör dövüşlerinde öldürülen hayvanların etlerinin tüketilmesiydi. Aslanlar, kaplanlar, leoparlar ve hatta filler arenada avlanıp öldürülür, ardından etleri en seçkin ziyafetlerde servis edilirdi. Zengin Romalılar bu egzotik lezzetlerin tadını çıkarırdı, ancak bunların tadı her zaman en iyi olmayabilirdi. Bu hayvanların vahşi tadını gizlemek için et güçlü soslar ve baharatlarla pişirilirdi. Bu uygulama, bir kez daha nadir ve benzersiz olanı tüketerek güç gösterme arzusunu yansıtıyordu. Ayrıca bazı tarihçiler, bu etlerin genellikle vatandaşlar arasında dağıtıldığını ve imparatorun kamu imajını pekiştirmek amacıyla bunları sunduğunu belirtir. Gladyatör hayvanlarının etinin tüketilmesi, Romalı zenginlerin alt sınıflardan nasıl ayrıldığını ve ziyafetlerini sadece bir gastronomik kutlama değil, aynı zamanda statülerini gösterme yolu olarak nasıl gördüklerini gösteriyordu.